Yunus Akgün imzayı atıyor. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray'da çalışmalar devam ediyor. Sarı Kırmızılar genç yıldız Yunus Akgün ile sözleşme yenileyecek. Yunus'un iki bin yirmi dört yılı Haziran ayında bitecek sözleşmesi en az dört yıl daha uzatılacak. İşte alacağı maaş. Galatasaray'da iç transfer görüşmeleri devam ediyor. Victor Nelsson'ın sözleşmesini yenileyen Sarı Kırmızılı ekip Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu ile de büyük oranda anlaştı. Yönetim bu hafta Yunus Akgün'ün temsilcileriyle masaya oturacak. Aylık yetmiş bin lira maaşı ile takımın en az kazanan isimlerinden olan Yunus Akgün'e yıllık on beş milyon liraya yakın ücret önerilmesi bekleniyor. iki bin doğumlu genç yeteneğin iki bin yirmi dört yılı Haziran ayında bitecek sözleşmesi en az dört yıl uzatılacak. Yaz transfer döneminde Amerika'dan yedi milyon euroluk teklif gelen Yunus Akgün'ü Avrupalı scoutlar da takip ediyor. Bu sezon futbolu eleştiri alsa da teknik direktör Okan Buruk genç yıldıza güveniyor ve kendisini göstereceğine gönülden inanıyor. Geçtiğimiz sezon Adana Demirspor formasıyla harika bir performans sergileyen genç yıldız şu ana kadar sekiz haftada gol atamazken sadece bir asist yaptı. Ancak istatistikler Yunus Akgün'ün aslında çok iyi bir grafik çizdiğini, sadece bunun skora yansımadığını gösteriyor. Milli futbolcu sağ kanat oyuncuları dikkate alındığında ligin en iyilerinden birisi olmayı başardı. Yunus maç başına on sekiz şut pası, otuz altı başarılı dribling, kırk altı başarılı atak aksiyonu, üç nokta kırk altı asist beklentisi, sekiz isabetli kilit pas, yüz otuz bir üçüncü bölgeye isabetli pas ve kırk altı kazanılan ofansif birebir istatistikleriyle zirvede yer aldı. Okan Buruk'un yıldız oyuncunun performansından çok daha memnun olduğu gelen bilgiler arasında. Galatasaray'da son dakika Cristiano Ronaldo transferi gelişmesi. İngiliz ekibi Manchester United'da mutsuz günler geçiren yıldız oyuncunun adı Sarı Kırmızılarla anılıyor. Hatta Avrupa basını konuya geniş yer ayırmış ve Galatasaray'ın Ronaldo'ya olan ilgisinden bahsetmişti. Sarı Kırmızıların yöneticisi Mehmet Cibara da konuyla ilgili olarak Galatasaray'ın her futbolcuyu alabilecek kapasitede olduğunu söylemişti. Cibara, Ronaldo mu olur başkası mı olur bilmem ama yıldızların tepkileri olumlu oluyor ve Galatasaray'ın tarihi böyle oyuncularla dolu ifadelerini kullanmıştı. otuz yedi yaşındaki futbolcuyla ilgili Almanya'dan da resmi açıklama geldi. Bayern Münih C E O'su Oliver Kahn, Portekizli oyuncunun transfer durumu ile ilgili flash bir itirafta bulundu. İngiliz basınında yer alan habere göre Kahn, Cristiano Ronaldo'yu transfer etmek için görüşmelerde bulunduklarını açıkladı. Kahn, yaz transfer döneminde Ronaldo'nun Manchester'dan ayrılıp Bayern forması giymeye sıcak baktığını söyledi. Kahn, kulüp içinde Ronaldo'yu transfer etmeyi tartıştıklarını ancak olumsuz yönde karar çıktığını açıkladı.
Efsane isim, ancak tabii ki Ronaldo gibi süper yıldızlar dikkat çekmede önemli bir faktör diyerek Ocak ayı içinde kapıyı aralık bıraktı. Ronaldo bu sezon Premier Lig'de dokuz maça çıktı ve bir gol bir asistlik performans sergiledi. Dünyaca ünlü ismin güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Ronaldo'nun Manchester United ile olan sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona eriyor. Galatasaray'dan Rıdvan Yılmaz bombası. Galatasaray sezon başında Beşiktaş'tan Rangers'a transfer olan Rıdvan Yılmaz'ı listesine ekledi. Yönetimin Ocak ayında kiralama teklifi yapmayı planladığı ifade ediliyor. Galatasaray ligin ilk haftalarında zorlu fikstüre rağmen başı çekmeyi başardı. Ancak Sarı Kırmızılar üç yerli krizi nedeniyle sıkıntı yaşıyor. Teknik direktör Okan Buruk bir yandan takım içinde bu probleme çözümler ararken bir yandan da bazı transfer planlamaları yapıyor. Takvimin haberine göre transfer komitesi ve Buruk arasında yapılan son görüşmede Rıdvan Yılmaz'ın ismi masaya geldi. Milli sol bek sezon başında Beşiktaş'tan Rangers'a transfer olmuştu. Ancak genç yıldız şu ana kadar İskoçya'da umduğunu bulamadı. Rangers formasıyla bu sezon yalnızca üç resmi maçta görev yapabilen Rıdvan Yılmaz otuz Ağustos'taki Queen of the South karşılaşmasından bu yana süre alamıyor. Galatasaray yönetiminin yirmi bir yaşındaki futbolcunun durumunu yakından takip ettiği belirtiliyor. Rıdvan'ın şu anda Rangers'tan ayrılmak gibi bir düşüncesinin olmadığı ve forma savaşı vermek istediği öğrenildi. Ancak Ocak ayına kadar sıkıntıların sürmesi durumunda genç yıldızın fikir değiştirebileceği ifade ediliyor. Galatasaray'ın Ocak ayında hem İskoç kulübü hem de Rıdvan Yılmaz'la görüşerek kiralama formülünü masaya getirmesi bekleniyor. Rangers milli futbolcumuz için Beşiktaş'a dört milyon euro ödemişti. İtalyan ekibi Udinese'nin Sacha Boey ısrarı sürüyor. Kadrosunu yıldız isimlerle güçlendiren sarı kırmızılı ekipte bazı isimlerin de ayrılması gündemde. O isimlerden birisi de Sacha Boey. İtalyan ekibi Udinese'nin genç oyuncu için ısrarı devam ediyor. İşte ayrıntılar. Galatasaray'da sezon başından beri takımdan ayrılması gündeme gelen yıldız futbolcu için İtalyanların ısrarı devam ediyor. yirmi bir yaşındaki sağ bek İtalya Serie A ekibinin radarında. Udinese transferi sonuçlandırmak için Cimbom'la temas halinde. Bu transfer için İtalyan ekibinin bir hayli istekli olduğu iddia edildi. Takvimin derlediği habere göre Brandon Soppy ile yolları ayıran Udinese kadrosunu Boey ile güçlendirmek istiyor. Genç yıldızla ilgili kararın bu hafta verilmesi bekleniyor. Geçen sezon Galatasaray formasıyla on dokuz maçta forma giyip bir gol atan, sakatlıklar sebebiyle uzun süre formasından uzak kalan Sacha Boey sezon öncesi yurt dışı kamplarına götürülmemişti. Genç yıldız geçen yıl Fransa Ligi ekiplerinden Rennes'den bir milyon yüz elli bin euro bonservis bedeliyle transfer edilmişti. Rogon menajerliğin oyuncusu olan ve güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Boey'in hem Kamerun hem de Fransa pasaportu bulunuyor.
Galatasaray'ın son bombası Premier Lig'den. Yaz transfer sezonunda kadrosuna yıldız yağdıran ve Icardi, Mertens, Mata, Torreira gibi birçok yıldızı transfer eden Cimbom durdurak bilmiyor. Galatasaray devre arası için gözünü Manchester United'ın stoperine dikti. Devre arası hamleleri için şimdiden çalışmalara başlayan yönetimin öncelikli hedefi stoper transferi olacak. Aslı'nın gündemindeki futbolcu ise Manchester United'dan ayrılması beklenen Victor Lindelöf. Öte yandan yönetim Lindelöf'ü başta Sevilla olmak üzere birçok kulübün listesinde olan Victor Nelsson'ın ara transferde satılması durumunda alternatif olarak da belirledi. Cimbom iki bin on yedide Benfica'dan Manchester United'a transfer olan yirmi sekiz yaşındaki Lindelöf'ü kiralık olarak kadroya katmayı planlıyor. İngiliz kulübünde bu sezon ligde forma bulamayan bir seksen yedi boyundaki tecrübeli futbolcu İsveç milli takımında da görev yapıyor. Aynı zamanda Lindelöf'ün güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro. Lindelöf'ün Manchester United ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dört yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'da scoutların yeni keşfi Isaksen ve Biuk. Son olarak scout transferi olarak Danimarka'dan Mathias Ross'u getiren Sarı Kırmızılar'da iki sürpriz isim daha gündeme geldi. Galatasaray scout ekibinin Gustav Isaksen ve Stipe'ı gözlem altına alacağı ifade edildi. Sarı Kırmızıların İskandinav ülkelerini izlemeye alan scout ekibi notlar tutuyor. Raporların en kısa sürede teknik direktör Okan Buruk'a sunulacağı da öğrenildi. Haftalarca peşinden koşulan Evander'in Midtjylland'dan takım arkadaşı Gustav Isaksen ile uzun süredir izlenen Stipe Biuk'u gözlem altına alacağı öğrenildi.